Evet arkadaşlar, kazanım 22 sorularıyla devam ediyoruz. Burada farklı bir soru tipi geldi karşımıza. Ne yapmış? Bir şekil vermiş. Şekildeki birbirine dik çizgiler bir şehrin sokaklarını gösteriyor ve A'dan C'ye, B'den geçmek şartıyla en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidebiliriz demiş. Burada dikkat edeceğiz. Yolda ilerleyebilmek için A'dan C'ye gidecektik ve B'ye uğramak zorundaydık. Önce A'dan B'ye, daha sonra da B'den C'ye gideceğiz. A'dan B'ye giderken şöyle yolumuz rahat olduğu için şuraya çiziyorum. Şurada A var, şurada B var. A'dan B'ye gitmek için bir defa aşağı, iki defa sağa gitmemiz lazım. Aşağı olanlara biz X diyelim, sağ olanlara Y diyelim. O halde X virgül Y, Y. A'dan B'ye gidiş yolunda bunlar var. Bunları kendi arasında yer değiştirecek olursak mesela X, Y ya da şöyle yapalım, Y, X, Y olsun. Y, X, Y olursa gideceğimiz yolu düşünelim. Önce Y gittik. Sonra X gittik. Sonra tekrardan Y gittik. B'ye ulaştık. Farklı bir renkte bir tane daha yapalım. Bir diğer sıralamamızda Y, Y, X olsun. Y gittik. Tekrar Y gittik. Sonra X gittik. Yine B'ye ulaştık. O halde biz aşağı yollara X, sağ olan yollara Y diyerek A'dan B'ye, B'den C'ye gidecek olursak A'dan B'ye, bunu şöyle yan tarafa yazalım tekrardan ve B'den C'ye gidecektik. A'dan B'ye gitmek için bir tane X, iki tane Y vardı. A'dan B'ye gittik ve şöyle parantezde yapalım. B'den C'ye gitmek için 3 aşağı 3 sağa gittiğimizden 3 tane X'imiz, 2 tane, pardon 3 tane de Y'miz var. Bunları sıraladığımızda gidebileceğimiz tüm yolları hesaplamış oluyoruz. O halde A'dan B'ye 3 faktöriyel kendi arasındaki sıralanış, Y'ler aynı olduğu için bölü 2 faktöriyel Y'lerin sıralanışı diyoruz. V dediğimiz için çarpı diyoruz. 3 faktöriyel, pardon 6 tane nesnemiz var. 6 faktöriyel tüm diziliş, 3 faktöriyel X'lerin, 3 faktöriyel de Y'lerin kendi arasındaki yer değişimi. O halde burayı düzenlersek 3 faktöriyel 6 idi, bölü 2'den 3 geldi. 6 faktöriyel 720 bölü 30'dan burası da 20 gelecek. 3 çarpı 20'den 60 farklı şekilde gidebiliriz. Bunu bulduk. Bunu başka bir yoldan şöyle yazabiliriz. Sağ üst köşede, pardon sol üst köşeden başlayarak sağa doğru en kısa yolu kullanarak şuraya bir farklı şekilde gelebilirim. Yine buraya bir farklı şekilde gelebilirim. En kısa yolu kullanıyorum. Buraya bir, buraya bir, buraya bir. Aşağı doğru da yine 1, 1, 1, bir farklı şekilde gidebilirim. Şimdi şu noktaya gidecek olursam Sağdan soldan sağa doğru gelebilirim. Yukarıdan aşağı gelebilirim. Şu ikisini toplayıp buraya yazıyorum. Burası iki farklı şekilde. Bu ikisini toplayıp buraya yazıyorum. Burası 3 farklı şekilde olacak. A'dan B'ye geldik. Şimdi B'den de C'ye gidelim aynı şekilde. Buraya 1, buraya 1, buraya 1 farklı şekilde gidebiliyorum. Aşağı doğru 1, 1, 1 farklı şekilde gidebilirim. O halde toplayacak olursam şurası 1 artı 1'den 2, 1 artı 2'den 3, 3 artı 1'den 4 farklı şekilde olacak. Şöyle çapraz toplayıp ortaya yazıyoruz. Yine aynı şekilde burayı toplarsak 3 olacak. Burayı toplarsak 6, burayı toplarsak 10 oldu. Topladık 4, topladık 10, topladık 20 oldu. Buraya 20 farklı şekilde, buraya da 3 farklı şekilde gelmiştim. 3 çarpı 20'den yine 60'ı elde ettim. Bu da bir diğer kısa yolumuz olacak. Bir sonraki soruda direkt bunu kullanalım. Evet, geçtik bir sonraki sorumuza. Şekildeki bir şehrin dik sokakları verilmiş. BC yolunu kullanmak şartıyla. Buradaki şartımız ne? BC yolunu kullanacağız. A'dan D'ye gideceğiz. O halde yine saymamızı kullanacak olursak buraya 1, buraya 1, buraya 1 farklı şekilde, aşağı doğru da 1, 1 farklı şekilde gelebiliriz. O halde şurası topladığımızda 2, topladık 3, topladık 4, topladık 3, topladık 4, pardon 4 değil 6 olur. Burayı topladığımızda ise 10 farklı şekilde gelebildik. A'dan B'ye 10 farklı şekilde geldik. B'den C'ye bir farklı şekilde gelebilirim. Şimdi C'den D'ye gideceğim. Sağa doğru üst taraflarda en kısa yoldan bir farklı şekilde, aşağı doğru da bir farklı şekilde geldik. Topladık 2, topladık 3, topladık 4, topladık 5. Yine aynı şekilde topladık 3, burası 6, 10, buradan da 15 geldi. O halde C'den D'ye de 15 farklı şekilde geleceğiz. A'dan B'ye, B'den C'ye geçmiştik. Bu da bir farklı şekildeydi. Ve son olarak da C'den D'ye geçtik. Burayı da 15 farklı şekilde geçtiğimizden ne olur ifademiz? 10 çarpı 1 çarpı 15 olacak. A'dan B'ye ve pardon A'dan B'ye ve B'den C'ye ve C'den D'ye olduğu için bu da 150'ye eşittir. Cevabımız 150 olacak. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Yine aynı tip bir sorumuz var. Fakat buradaki şartımız ne? BC yolunu kullanmak istemeyen bir kişi. BC'yi bu sefer kullanmayacağız. BC'yi kullanmayacaksak ne yaparız? İki farklı çözüm yapabiliriz. Birincisi tüm durumdan BC'yi kullandığım diyelim. Bu durumda BC'yi kullanmadığım durum bulurum.
Önce buna göre hesaplayalım. Tüm durumumuz ne? A'dan D'ye gideceğiz. 1, 2, 3, 4 tane aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sağ. Yani 10 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel tüm durumumuz. Eksi BC'yi kullanacak olursak A'dan B'ye gideceğiz. 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. B'den C'ye bir seçeneğim var. C'den D'ye de 2 aşağı 3 sağ, yani 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olacak. Bu birincisiydi. Burayı düzenleyelim. 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 24 çarpı 6 faktöriyel diyelim buraya. Eksi 4 faktöriyel 24 bölü 4 oldu. Çarpı 1 çarpı 120 bölü 6 12 olacak. Burası 6 geldi. Şuradan 10 geldi. Şuradan 6 faktöriyeller gider. 9, 8, 72. 24'e böldüğümüzde 3 kaldı. 3 çarpı 7. 21 çarpı 10, 210. 210 eksi 60'tan da 150 olarak bulabiliriz. Cevabımız burada 150 geldi. Peki diğer türlü yapsaydık, başta gördüğümüz gibi sayma şeklinde yazsaydık nasıl olacaktı? Bunu da farklı bir renkte yapalım. A'dan B'ye gidecektik. B'den C'yi kullanmayacaktık değil mi? B ile C arasındaki yolu hiç sayıyorum. Yokmuş gibi düşünüyorum. O halde şöyle sağa doğru 1, 1, 1, 1, 1, 1 farklı şekilde aşağı doğru da 1, 1, 1, 1 farklı şekilde gidebilirim. Topladık 2, topladık 3, topladık 4, topladık 5, topladık 6, topladık 7 oldu. Topladık 3, topladık 6. Burayı topluyoruz. Buraya yazıyoruz değil mi normalde? Fakat burada BC'yi kullanamadığım için buraya direkt yukarıdan aşağı inebilirim. Sadece 4 farklı seçeneğim var. Burada bu önemliydi. Bunu kullanamadığımız için şuradan devam ediyorum. Topladım 9, topladım 15, topladım 22 oldu. Diğer taraftan şurayı topladık 4, şurayı topladık 10. Burada mecbur toplayacağız. C'den gelen ve B'nin altından gelen aynı yere ulaşacak. Çünkü 14 olur. Burası 23. Topladık 38, topladık. Burası 60 mı oldu? Evet, aşağıdan devam ediyoruz. Topladık 5, 15, 29 toplarsak 52 toplarsak burası da 90 oldu. En son topladığımızda 150 olarak bulabiliriz. Evet, iki çözüm de bu şekilde kullanabiliriz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Yanında iki mahallenin birbirini dik kesen sokakları verilmiştir. Birinci mahalle ile ikinci mahalle arasındaki akarsuyu geçmek için köprüyü kullanmak zorunda olan Naci Emir A noktasından B noktasına En kısa yoldan kaç farklı şekilde gidebilir? Şimdi Naci Emir'in A'dan B'ye gidebilmesi için önce A'dan köprüye, daha sonra köprüden de B'ye geçmesi lazım. Saymayı kullanalım. Ya da şöyle yapalım. X, X, X aşağılar, Y, Y, Y şeklinde sağ olan olsun. 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel A'dan köprüye geçiş. Köprünün birinci ayağına geçiş olsun. Şurası K1, şurası da K2 olsun. K1'den K2'ye bir şekilde geçebilirim. Çarpı diyorum. K2'den de B'ye gideceğim. Bunun için de X, X, pardon bu sefer Y, Y diyeceğiz. Y, Y, X, X, X olacak. 3x, 2y var. Yani 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 6 faktöriyel 720 idi. Bunu 36'ya böldüğümüzde 20 çarpı 120 bölü 12'de 10 olacak. Yani 200 farklı şekilde gidebilirmiş Naci Emir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.